Haberlisin mikrofon sende de bugün Sakarya vatandaşlara Anadolu Grup tarafından Türkiye'de üretilen Coca-Cola'yı boykot ediyor musunuz diye sorduk.
Tabii ki de. Tabii ki de diyorum.
Aslında Coca-Cola Türk firması tarafından üretiliyor Türkiye'de, Anadolu Grubu tarafından.
Tamam.
Peki bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Pek inanmıyorum onlara ya. Çünkü onlarda ileri hissesi vardır onlarda. İsrail'in hissesi vardır.
Yok, yok.
Neden peki?
Ya 10 tane fabrikası var Türkiye'de, donun fabrikası var. 10 tane fabrika kapandı ne olacak? Oradaki çalışanlar ne olacak? Kim boykot ediyor? Kendi kendini boykot ediyorsun. Öyle bir dünya yok.
Türkiye'de üretiliyor olabilir ama kökeni İsrail'e bağlı.
Coca-Cola zamanında Isparta'da fabrika açmış. Bu açılışta Cumhurbaşkanımız da katılmış.
Olabilir. Şimdi buradan onunla ilgili bir şey söylemem doğru olmaz. Yer üretim sermaye katkı sağladığı için muhtemelen doğal olarak katılmış olabilir. Buna bizim burada yargılamamız doğru olmaz.
Anadolu Grubu tarafından üretiliyor demiştim Coca-Cola Türkiye'de. Aynı Anadolu Grubu TOGG'un ortaklarından da biri. Aynı şekilde TOGG'u da protesto etmemiz gerekiyor mu?
Şöyle, yatırım amaçlı herkes tabii ki ülkeye destek verebilir. Sonuçta başka fabrika açsa ona da katkı sağlayabilir Anadolu Grubu. Bunu TOGG'u desteklememizi etki etmez yani sonuçta bu.
O zaman
Burada İsrail bütün çoğu markada bir şeyi var, üretim sağlıyor. Muhtemelen bu İsrail bütün firmalara da illaki bir yerde parmağı vardır. Ama bu TOGG'u desteklemeyeceğimiz anlamına gelmez.
Aslında kolayı yere dökmemiz, boykot etmemiz İsrail'e değil, bizim Türkiye'de ürettiğimiz fabrikalara zarar sağlıyor.
Ya şöyle, İsrail Türkiye'de üretiliyor evet ama bunun sermayesi nereden geldi belli sonuçta.
Tabii ki ben de karşıyım satılmasına İsrail ürünlerinin. Yani bu insanlık dışı olan bir vahşetten sonra nasıl kabullenebiliriz ki bu tarz şeylere? Bence tüm ülke Müslüman olarak hepimizin bu tarz ürünleri kullanmamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Aslında Coca-Cola Türkiye tarafından, Anadolu grubu tarafından üretiliyor Türkiye'de. Yere dökmemiz hala normal mi sizce?
Sonuçta bunun patenti İsrail'den değil mi? İsrail'den. Ham maddesi nereden geliyor? Gene İsrail'den geliyor. Gene ne olursa olsun kullanmamamız gerekiyor.
Ben zaten genelde hep karşıyım yani bu son olaylar olmasa da İsrail ürünlerine, Yahudi ürünlerine zaten karşıydım. Benim için bir şey değişmedi yani devam ediyor tabii boykotum.
Aslında Coca-Cola Türk firması tarafından, yani Türk menşei adı altında Anadolu grubuyla üretiliyor. Hatta Isparta'da açılışı oldu fabrikasının Coca-Cola'nın. Cumhurbaşkanımız da buna katıldı.
Evet. Birçok öyle firma var. Türk müteşebbisleri tarafından şey yapılıyor ama tabii paranın şey kısmı genellikle Yahudi firmalarına ve Amerikan firmalarına gidiyor. Yani onun bilincindeyiz.
Anadolu grubu üretiyor demiştim Coca-Cola'yı Türkiye'de. Aynı Anadolu grubu TOGG'un ortaklarından da biri. Peki TOGG'u da böyle boykot etmeli miyiz?
Yani orada biraz evet Şeyde kaldık yani, tam bilemiyorum tabii TOGG'un ortağı mıdır değil midir, siz söylüyorsunuz. Hani düşünülebilir, bilmiyorum tabii de ama her konuda her malzemede öyle bakarsak tabii dediğin gibi ortada bir ürün kalmayacak. Çünkü artık Türk bildiğimiz, özbeöz Türk bildiğimiz birçok markanın da ya Arapların elinde ya da Yahudi firmalarının elinde olduğunu biliyoruz.
10 sefer, 20 sefer katıldım. Her burada toplanıyor, hepsine katılıyor. Orada bizim kardeşlerimiz, vatandaşlarımız.
Coca-Cola protesto edilmeli yani.
Tabii, tabii, tabii. Gücüm yettiğince de yardımda da bulunuyorum.
Şimdi Coca-Cola aslında Türkler tarafından, hı hı, tamamen Türkiye tarafından üretiliyor.
Ben içmem, içmem.
Türkiye adı altında.
Ben Coca-Cola içmem, çünkü bana şeker yasak. Kanser hastasıyım.
Yok, ben protestoyu soruyorum.
He, ediyorum, ediyorum. Sonuna kadar protesto.
Ama Türkler tarafından üretiliyor, Anadolu grubu tarafından.
Üretilebilir. Onu ben karışamam. Onu devlet bilir. Biz bilemeyiz.
Coca-Cola'yı aslında Türkiye'mize sokmak yani ticaret konusunda bence yanlış. Yani tavsiye ediyorum ben de. Kola olsun, şey olsun yani de yabancı şubelere izin verilmesin yani İsrail'in şeyinde. Yani çalışan şirketlere.
Coca-Cola aslında tamamen Türkler tarafından, Anadolu grubu tarafından üretiliyor. Hatta Cumhurbaşkanımız da açılışına katıldı. Isparta'da açılan fabrikanın.
Tamam. Ya şimdi bunu göz önüne koyarsan yani bir açıdan bence yanlış. Doğru mu şimdi İsrail?
Türkiye'de üretilmesi.
Türkiye'de tabii ki üretilmesi yani İsrail'in bir mermi vermez yani mermiyi teslim etmen lazım yani. Doğru mu? Bir mermi İsrail'e veriyorsun yani de. Bir mermi verdiğinde ne yapıyor? Bir çocuk ölüyor. Bir kadın ölüyor.
Aynı Anadolu grubu TOGG'un ortaklarından da biri. Sizce TOGG'u da böyle protesto etmemiz gerekiyor mu?
Togo'da nasıl diyeyim yani şimdi böyle bir şey söyleyeyim.
Aynı grup üretiyor.
Aynı grup üretiyor yani.
Evet.
Aynı grup ama onu da tavsiye etmem. Neden? Çünkü İsrail'in malının burada Türkiye'de satılmaması lazım.
Tabii ki destek veriyorum. İsrail ürünlerini alıp da bomba olarak işte yeniden Filistin'e dağıtmasını istemiyoruz. Biz bu protestoyu destekliyoruz. Asla İsrail ürünlerini kullanmıyoruz. Kimsenin de kullanmasını istemiyoruz. Boykot ediyoruz lütfen.
Aslında Coca-Cola tamamen Türkiye tarafından üretiliyor. Hatta Anadolu grubu tarafından. Hatta Cumhurbaşkanımız Isparta'da açılışına da katıldı. Kendi açılışı yaptı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Biz Müslümanlar olarak birbirimizle dayanışıp almamayı düşünüyorum. Herkes de almasın, boykot etsin. Onlara bir kazanç sağlamasınlar. En azından belki de sadece bunu yapabiliriz bir Müslüman olarak.
Ya şimdi bak, ben sana meseleleri anlatsam, Türkiye'de belli bir zaman Türkiye'ye belli kişiler getirilmiş, belli yerlere yerleştirilmiş, iş adamı şu bu olmuş, onlar bu işi yürütüyor.